Bu konuyu çok konuştuk, konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü AKP ve MHP bu Kobani protestoları üzerinden bir siyaset yürütüyor. Bütün seçim kampanyasını da bunun üzerinden kurdu. Kobani protestoları IŞİD vahşetine, barbarlığına karşı sivil halkın protestolarıdır. Dün A Haber'de saatlerce Fransa'daki direnişi öven AKP'lilere sesleniyorum. Bizim kardeşlerimiz, yeğenlerimiz, teyzelerimiz, amcalarımız Kobani'de yanı başımızda katledilirken biz Halkların Demokratik Partisi olarak bu IŞİD vahşetine sessiz mi kalalım? Niye bir başkaldırı olsun? Niye bir ihanet olsun? Sayın Yurduseven'e söylüyorum. Asıl ihanet ne biliyor musunuz? 25 milyon Kürdün yaşadığı bir ülkede, vatandaş olduğu bir ülkede IŞİD'e destek verip Kobani'yi orada düşürmeye çalışmaktır. Kobani düştü düşecek diye sevinç çığlıkları atmaktır. İhanet falan değildir. Siz daha rakamları bile bilmiyorsunuz ya. Cumhurbaşkanınız bir gün 52 diyor, bir gün 51 diyor, bir gün 37 diyor, bir gün 36 diyor. İddia ediyorum Yasin Börü dışında tek bir isim bilmiyorsunuz. Orada 52 yurttaş katledildi. 37'si HDP'nin üye ve yöneticileriydi. Kobani protestolarında ölümlere sebebiyet veren iktidarın provokasyonlarıdır. Yanlarında tuttukları partileri sokaklara paramiliter güçler olarak sürmeleridir. O katilleri yargılamamalarıdır. 14-28 Mayıs gecesi Demirtaş'a idam sloganları attıran Erdoğan, Kobani düştü düşecek diyen sözlerin de sahibidir aynı zamanda.